Şehbenderzade Filibeli Ahmet Hilmi Efendi'nin yazmış olduğu A'mak-ı Hayal kitabımızın yetmiş dördüncü sayfası. Beşinci gün sahaya azamet. Vesiye kürsiyü ve huvel aliyyül azim. Bugün hava biraz mamum, mamafi serin ve latifti. Aynalı'nın eline bir çanak dolusu irmik helvası geçmiş. Erkence kulübemin önüne uzandım. Bermutat nemme acip ve müşahede-i garip başladı. Kendimi Ayasofya Camii'nin müezzini görüyordum. Saatime baktım, sabah ezanı okumak zamanı hulul etmişti. Minareye çıktım. Yalnız bir kere Allahu Ekber dememle beraber gayet cesim bir kuş minareye takarrub etti. Beni pençesiyle kaptığı gibi arkasına oturtarak uçtu gitti. Havf ve hayretim biraz azaldıktan sonra kemal hayretle etrafımı seyre başladım. Şuaat-ı zerrin-i şems henüz havayı tenvire başlamıştı. Aşağı baktım, minarenin tepesini ancak görebilecek kadar yükselmiştik. Kuşun sırtı bir büyük oda kadar cesim ve düz olup ihtiyacat-ı beşeriye lazım her türlü meşrubat ve mekulat vesaire levazım iki tarafına mevzu, raf ve dolap gibi şeylere mevzu idi. Kemali tahayyürle, "Ya Rab, bu ne haldir? Bu nasıl kuş? Beni nereye götürüyor?" dedim. Kuş başını çevirdi, sözlerimi işitti. Ben Simirgu şehirim. Korkma, sana bir ziyan, ziyan gelmez. Ben nevimizin padişahıyım. Arkamda zahire yüklü elli tane simurg daha var. Hiçbir şeye ihtiyacın olmaz, dedi. Kemali yes ile, peki beni nereye götürüyorsun? Niye kaptın? Dedim. Hatırını kırmayacağım biri tarafından emrolundum. Sana sahayı mükevvenatı seyrettireceğim, dedi. Artık çar naçar, kaderimize razı olmak lazım geldi. Zaten Simurg'un sofa gibi vaki ve pamuk gibi tüylerle mefruş sırtı gayet rahat olduğu gibi düşmek korkusu da yoktu. Biraz obur olduğumdan sağ taraftaki mekulat dolaplarına <laughs> el attım. Gayet nefis İngiliz bisküvitlerinden biraz aldım, yedim. Biraz da su içtim, sonra sigaramı yaktım. Canım kahve istedi. Meğer Simurg'da keşf-i hatır hassası da varmış. Dolapta kahve ve çay ve her şey vardır. İspirtoluk da var, kahveni pişir, dedi. Taaccüple beraber kahvemi de içti. Bir suratı harikulade ile yükseliyordu. Simurg, son dolapta büyük bir şişe var. Ondan bir kadeh iç. Yanındaki küçük şişeden gözlerini tığla et. Zira küre-i havayı yakında terk edeceğiz, dedi.
Emirlerini yerine getirdim. Havanın elvan-ı laciverdi pek koyu laciverdi olduktan sonra birdenbire zulmet-i tama yüz gösterdi. Misli görülmemiş, kesafet zulmetini kimse tahayyül edememiş bir gece içinde kaldım. Lakin gözlerime çektiğim garip sürme sayesinde kubbe-i semayı tenvir eden milyonlarca kevakibi ve ankayı ve sırtındaki levazımı kendimi tamamen görmekteydim. Şu kadar ki kevakibin ziyası sahada hiçbir aydınlık husule getirmiyordu. Biraz sonra kemali tahayyürle irice çakıl taşlarından yapılmış gibi görünen arz-ı nazarı muhite göre mahdut fakat tuli sonu görülmeyecek kadar uzun şose yolu gördüm. Cevvi semada böyle garip bir şoseye tesadüf edeceğimi tahayyül etmediğimden hayretimi Simurg'a arz ettim. Simurg güldü. Cazibedar pençesini kaldırdı. Büyücek bir çakıl pençesine düştü. Taşı bana vererek sana lisan-ı manadan anlamak kuvvetini verdim. Taşla konuş dedi. Ben sigaramı yaktıktan sonra taşı karşıma alarak ey taş sen nesin, nereden geldin, nereye gidiyorsun dedim. Taştan ah ve enin hazin bir ses duymaya başladım. Ey insan, yine yaralarımı deştin, yine ebvab-ı ektarı açtın. Ah ben neyim, neyim, neydim bilmem. Lakin bildiğim zaman bu kainatta la yuat ve la yuhsa mevcut olan mesakinden bir meskenin bir parçasıydım. Küçüklüğümle beraber vücudumu teşkil eden zerratın yirmi otuzu o meskende ilim ve kemaletle iştihar etmiş alimlerin, cihangirlikle benam padişahların vücudu aksamı mürekkebesinde bulunmuştu. Ben emsalim gibi o meskende azada-i derdu gam sakindim. Gün geldi ki bir velvele-i dehşet numun meskeni sarstı. Bir sarsar iftirak meskene esti. O cesim vücut milyarlarca parçalara ayrılarak her birisi bir semt-i meçhule uçtu, göçtü. Ben de milyonlarca refiklerimle bir hattı acibi, bir meslek-i meçhulü takibe mecbur oldum. Milyonlarca sene bir menba-i hararet ve ziyanın etrafında dolaşarak gah parlak, gah sönerek vakit geçirdim. Gün oldu ki o menba-i ziyadan bilmem ne gibi bir sebeple tebaüde başladık. Kaini bir taraf bir mahalle, iki mahalle-i kainat arasına geldik. Heyhat, taziyane-i desti temşiyet yine yürü dedi. Bu defa diğer bir menba-i ziyanın, başka bir güneşin esiri, ziyasının makesi olduk. Nice milyon sene sonra bir takım arkadaşlarımla bu defada başka bir derdin müptelasıyız. Yeni güneşimizin etrafında dönerken bir günümüz bir dumana tesadüf ediyor.
Bu dumanın içine düşen arkadaşlarım bir ah ve enin kopararak yanmaktadırlar. Biz de her an böyle suzişli bir mahviyeti beklemekteyiz. Lakin heyhat, bilmem ki yandıktan sonra mahvolup rahat edecek miyiz? Yoksa yine başka bir terkip, başka bir suretle bu sahayı la yetenahide dolaşıp duracak mıyız? Dedi. Taşı fezaya attım. Simurg havatırı keşfederek, evet bu taş eskimiş, parçalanmış bir alemin bakayasındandır. Birkaç kuyruklu yıldızın eczam-ı mürekkebesinde hizmet etti. Şimdi de şemsin etrafında bir mesleki mahsus takip ediyor. Havayı arzu duhul ederse emsali gibi bir şihab olacaktır, dedi. Tefekkürat-ı amikaya dalmış yorulmuştum. Biraz uyudum. Uyandığım vakit rutubetli bir havanın ciğerlerime nüfus ettiğini hissediyordum. Yüksek bir tepe üzerinde oturuyorduk. Etrafımızdaki manzara şayan hayretti. Payansız bir bahr-ı muhit alemi kaplamıştı. Birer ikişer arşın aralı adacıklar ve adalar bu bahrın içinde kuş bakışıyla çiçek saksıları gibi latif bir manzara arz ediyordu. Adaları kaplayan latif nebatat ve garib-ü şekl, eşcar ve ezhar arasında somaki mermerden yapılmış muntazam ve muhkem haneler bulunuyordu. Simurg hatıratımı keşfetti. Merih seyyaresindeyiz, dedi. Tahayyürden kendimi alamadım. Bizim dünyamıza ne kadar benziyor, dedim. Evet, dedi Simurg, ziyade benzer. Lakin biraz daha mükemmeldirler. Zira daha eskicedir. Yine sordum. Lakin burada bizim kıtaatımız gibi kıtaat-ı cesime-i berriye yok mudur? Seyyareyi yalnızca bahr-ı muhit mi kaplamıştır? Binlerce küçük, büyük adadan başka bir şey görmüyorum. Bu gördüğüm bahr-ı muhiti merihi değildir. Şimdi feyazan ve baran mevsimi olduğundan ada sandığın parçalar suyun istila edemediği yüksek arazidir. Bu sular çekildiği vakit karalarla asıl denizler ayrılır. Lakin feyazan-ı miyah-ı enhar ve baran mevsimi muntazam ve daimi olduğundan mevaki-i mürtefiadan madasında mahluk bulunmaz. Bu sebeple Merih seyyaresinde muzur ve vahşi ve bilüzum hayvan kalmamıştır. Burada peyda olan sahibi idrak bir mahluk, yani bu seyyarenin insanı karaların bu suretle ada şekline ircaı sayesinde hayvanat vahşiye ve muzırra ile uzun bir mücadeleye girişti, neticesinde galip geldi. Yalnız nafi birkaç nevi hayvan bırakıldı. Bunlar da ıslah sayesinde tekessür ve tenevvü etti ve pek mükemmel hale geldi. Bu seyyarede cesim şehirler, hükümet vesaire gibi küre-i arza mahsus şeyler yoktur. Burada insanların idrakı begayet kuvvetli olduğundan size lazım olan çok şeyin onlara hiçbir lüzumu yoktur. Dürbünü eline al, bura insanlarını biraz seyret, zira hareket edeceğiz, dedi.
Dürbünü mermer evlerden birine imale ettim. Kemali taaccüple küremiz insanlarına benzer mahlukat gördüm. Şu kadar ki bunlar bizden daha fazla azalıydı. Taaccübümü Simurg'a söyledim. Bunda taaccüp edecek ne var? Şekli in, insanı, insani ahseni takvimdir. Görmüyor musun ki eczai alemin teşkilatı tehalüf ve tenevvüden sarfı nazar hemen aynı eşkale raci kalıyor. İdrak-ı insaniyetin keşfettiği eşkal-i hendesiye ile sanat-ı bedi tabiatın münasebeti tammesi vardır. İşte bu münasebettendir ki Adem'in zübde-i alem olduğuna ve sani-i hakiki ile irtibat-ı vücudu ve manevisine en büyük delil teşkil eder. Bundan sonra yine sahayı bipayanda pervaze başladık. Yüzlerce, binlerce küçücük seyyarata, birçok kuyruklu yıldızlara, semavi şose yolları teşkil eden la yussa ve la yuat avalimi münhedime bakayasına tesadüf ettik. Bir gün Himalaya dağlarına tepe ıtlak ettirecek kadar cesim ve yüksek dağlı, garip, nebatatlı sıcak bir seyyareye vasıl olduk. Simurg, burası müşteridir dedi. Müşterideki hayvanatın cezamet, cesamet ve şeklen garabeti arazi-i insaniye müstehaselerimize şebi fakat daha büyük bir mikyastaydı. Burada durmadık. Nihayet bir mahalle vasıl olduk ki burası Güneş Mahallesi'nin müntehasıydı. Zira güneşin cazibe ve dafiası bizim idrakimize sığmayacak bir muvazene-i umumiyede ve müstehliktir. Bundan sonra tek ve çifte güneşli birçok manzumat-ı şemsiye, binlerce avalim-i meskune seyrettik. Teşkilat ve suret-i hayat müteşabih ve maye-i asliye şeyi vahitti. Usanç geldi, Simurg'a arzı hal ettim. Seyahate çıkalı bir seneye karib oldu. Bilmem ki sidre-i müntehayı avalime takarrup ettik mi? Dedim. Güldü. Hey çocuk, alimlerimizin keşfettiği binlerce avalimden henüz bir tanesinin milyonda bir kısmını bile seyretmedik, dedi. Heyhat, süratle milyonlarca sene devr ve seyretsek ve yine kainatın bir mahallesini gezebilmiş sayılırız diye ilave etti. Ya Rab, Ya Rab, bu nedir? Hariki idraki vüsat ve cesamet nedir? Dedim. Buna kafı azamet derler. Namütenahidir dedi. Hamuş kaldım. Nihayet bir gün Simurg dedi ki, üçüncü dolaptaki şişeden biraz iç ve tekmil cesaret ve şecaatini cem et. Korkma, zira hiçbir insanın göremediği bir manzarayı göreceksin. Şu karşımızdaki gittikçe büyüyen güneşi görüyor musun? Bu güneş sizin güneşinizden binlerce kere büyüktür. Onu yakından seyredeceksin dedi ve süratle pervaza başladı. Dolaptan şişeyi çıkardım. Sudan biraz içtim. Haşyet ve lerzişle gittikçe büyümekte olan güneşe doğru nazır kaldım. Güneş iptida bir cesim tarla gibi görünüyordu. Nihayet ufku kapladı. Karşımda her türlü fikir ve hayalin fevkinde bir ateş deryası vardı. Biz henüz kursu şemsten hayli uzak ve nur gibi havanın dahilinde bulunduğumuzdan satındaki temevvücat-ı nariye dağlar gibi görünmekteydi.
Lakin sat-ı şemse takarrub ettikçe envac-ı müşteilenin cesameti nazar-ı beşerdeki takatın, vicdan-ı insandaki makderetin fevkine çıkmaya başladı. Simurg dedi ki, İndifaat-ı dahiliyenin ika ettiği velvele-i müthişenin mertebesini tasavvur ve tahayyül etmeye muktedir olamazsın. Kürenizdeki gök gürültülerini milyon kere büyütürsen bunlar hakkında bir fikri nisbi peyda etmiş olursun. Simurg'a artık avdeti istirhama karar verdim. Zira beheri yüzlerce kilometre irtifaında dalgaların birbirini takip etmesi takat-ı beşeriye fevkinde bir mıntıkayı cehennemi teşkil ediyordu. O aralık güya ki o ateş menbaı o hacimi semavi titredi, satındaki madde-i seyyale-i nariye emvacı birbiriyle çarpışarak bir an için amudi, zirvesi görünmez ateş dağları teşkil etti. Sat-ı şems çatladı, yarıldı, peyda olan küre-i arz kadar cesim bir yırtıktan binlerce kilometre irtifaında yalınlar çıktı. Bu manzarayı hevl-i naka takat getirmeyerek dehşet ve haşyetten bir nara atıp bayıldım. Gözümü açtığım vakit kendimi kavuklu zatın makberi üzerinden yuvarlanmış yerde yatar gördüm. Aynalı kahve pişiriyordu. Yanına gittim. Ciddi bir çehre ile maya vahit olduktan sonra pire de bir, fil de bir. Onun için arifler Simurg gibi sahayı namütenahide boşuna pervaz etmez, etmezler. Boş şey bu ney? Bu azameti vicdanı şiken, bu payansız derya-i nokta-i kibriyanın bir cüz-i ferdini bile dolduramaz. Hele kahveni iç. Aynalı'nın muhterem ellerini insanlarda nadir zuhur eder ciddi bir hürmeti samimiye ile öptüm. Ey vahdet, bare bi payam, sensin mevcezen. Kesret-i envac içinde runuma sensin yine. Bin isim, yüz bin çeşit vermiş sen de kendine. Her nedense asman, eflak, ervah-ı beden, yalnız sensin sen. Dikkat ve imanla baksa çeşmi insan aleme, asmane, kubbe-i minaya, mihri envere, alemi balaya, arşa, bir de bu esfel yere, dürbin-i marifetle baksa veçhi Adem'e, yalnız sensin sen. Sümbül ve reyhanda da, şevkte de ve gıylanda da, dil hıraşı feryadı arslanın, nevası bülbülün, gonca-i şevki başı, buyu ruhu nüvazı bir gülün, Zerre-i camitte, en ufak hayvanda da yalnız sensin sen. Cümle havasımda, kalpte, akıl ve vicdanımda, sevki aşkla mi est ve bir hoş olduğum demlerde, derdinak, yardan mehcur kaldığım demlerde, hasret ve firkatla suzan bir karar canımda, yalnız sensin sen. Avuş-ı vuslatımda mehlika lerzan iken, cavidanı bir hayatı sığdırırken ana, bihoş nigeran olurken kar gibi gerdana, halvi ulviyette ruhum valih ve hayran iken, yalnız sensin sen. Yalnız sensin sen.